Bakalım burada parazitliler var mı? Efendim, burada bir tane var. Sen iyi misin?
Evet, ben iyiyim. Ama içeride biraz daha parazitler var.
O zaman hadi gidelim.
Abi şimdi ne yapacağız? Korkma, ben karanlığın askerlerini yönetirim. Direkt onlar parazitlileri öldürür. Ne oldu selam atalar? Abi çabuk gelmen lazım. İçeride bir sürü parazitliler var. Abi dikkat edin.
O ne?
Ah başım ağrıyor. Yiğit hoş geldin. Hoş buldum da profilin güzelmiş. Sağ ol ama neyse şimdi konumuz bu değil. Çabuk hemen parazitleri öldürmemiz lazım. Ya gene mi aynı şey? Eyvah yandık.
I found you, player, finally your time. I'm going to get you this time.
Işınlanma cihazını başlatıyorum. Bu neymiş be? Harbi başlarım koşmana da, kaçmana da, bu nasıl bir şeydi, nefes nefese kaldım. Vay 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 vay, kankilerim gelmiş. Kanka şu anda yorulduk, parazitliler dünyayı ele geçirdi. Kanka o zaman bir sonraki bölüm, benimle burada buluşun. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi maalesef. Eğer kavgası 4'ür istiyorsanız kanala abone olun ve videolar atın, bay bay.